وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ. Dünyada iftira edip durdukları kuruntulara kişilerin zaman sonra inanma durumları olabilir. Yani kalben, içtenlikle inanma durumları olabilir. Ama bu kalp Cenab-ı Hakk'ın fıtratı ile sahih, yani sağlıklı bir kalp değil, ayarı bozulmuş bir kalp. İlk zamanlar gözüne batan yanlışları görmezden gele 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 bir zaman sonra o yanlışları beğenmeye ve sevmeye başlar. Kendisi gibi oraya ilk defa gelen kimselerin gözüne batarsa onlara der ki ilk zamanlar benim de gözüme batıyordu ama şimdi hoş geliyor. Ne oldu dünkü batıl bugün hoş gelmeye başladı? Çünkü eğer aklederek Cenab-ı Hakk'ın verdiği bize fıtratı, oradan gelen doğru sağlıklı mesajı görmeye, onun hakkını vermeye, ondan ötürü sorular sormaya, sorgulamaya yönelmiyor isek, bastıra bastıra kabul etmeye, vardır bir hikmeti diye kendimizi buna zoraki vermeye çalışıyorsak, Allah Azze ve Celle'nin nasip ettiği bu büyük nimet nihayetsiz değil. Bir zaman sonra Cenab-ı Hak o akleden kalplerimizi bizden alır. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın bahşettiği, insana bahşettiği bu olağanüstü farklı, mümeyyez, akleden yanı, zekası, kalbi eğer kullandığı takdirde ona güzellikler yaşatır, iman, hidayet olarak. Ama kullanmayıp özellikle ısrar ederse batılda, hakkı görmektense kalbi ona hakkı sürekli söylediği halde iftiralara kendisini verirse o zaman bir zaman sonra iftiraları beğenmeye ve kanıksamaya başlar. Şimdi ölümle birlikte böyle bir kimsenin o iftira edip durduğu nice kuruntular hepsi kaybolup gider. Yani Yahudilerde nice kuruntular var, değil mi? Allah Azze ve Celle diyorlar, لَنْ تَمَسَّنَا النَّارُ اِلَّا اَيَّامًا مَعْدُودَةً. Sayılı günler hariç bize ateş dokunmaz. Dediler ki نَحْنُ أَبْنَاءُ اللّٰهِ وَأَحِبَّاؤُهُ. Biz Allah'ın oğulları, biz Allah'ın sevgilileriyiz. Dolayısıyla Allah bize ziyan vermez, Cenab-ı Hak bizi azap etmez. Dediler ki biz peygamberlerin çocuklarıyız. Şu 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 başta Hazreti İbrahim Aleyhisselam olmak üzere peygamberleri Allah Azze ve Celle bizden gönderdi. Bizi alemlere üstün tutmayı vaat etti vesaire vesaire. Bir kısmı vahiyden hatta beslenen ama kendileri ahde vefa göstermedikleri için karşılıksız kalan nice kuruntular ile üstünlük iddiasındalar. Cenab-ı Hak onlara ne dedi? قُلْ فَلِمَ يُعَذِّبُكُمْ بِذُنُوبِكُمْ. O zaman Cenab-ı Hak size niçin günahlarınızdan ötürü azap ediyor?
Sonra Cenab-ı Hak dedi ki لَيْسَ بِأَمَانِيِّكُمْ وَلَا أَمَانِيِّ أَهْلِ الْكِتَابِ. Veya demin okuduğunuz ayette tilke emaniyuhum, bunlar onların kuruntularından ibaret. Sonra Cenab-ı Hak bize dedi ki benzer kuruntuları bizim de icat edip, bizim de hasep ile, nesep ile, soy ile, sop ile yahut şuna yakınlık, buna yakınlık ile ve benzeri yahut falanca dedenin torunu yahut filanca ninenin torunu olaraktan işte benim nenemin de başı örtülüydü veya biz ailecek böyleyiz gibi kendince olmayan, ferdin kendi sorumluluğuna sahip çıkmadığı etrafından mülhem kimi kuruntular ile kendisini Allah Azze ve Celle katında kurtulacak varsaymasını Cenab-ı Hak reddederek tüm bunları hepsini refüze ederek dedi ki لَيْسَ بِأَمَانِيِّكُمْ, ne sizin kuruntularınızla olur, وَلَا أَمَانِيِّ أَهْلِ الْكِتَابِ, ehli kitabın kuruntularıyla da olmaz. Onların kuruntuları da bir işe yaramaz. Sizin kuruntularınız da bir işe yaramaz. Cenab-ı Hak bizi onlardan ayırmadı. Demedi ki siz ümmeti Muhammed'siniz, siz yakışıklısınız, siz söylesiniz, siz böylesiniz, siz apayrısınız. Sizin yanlışlarınızı da biz tolere ederiz, görmezden geliriz. Yani böyle bir ümmeti Muhammed algısı içerisinde kişinin kendi sorumluluğuna Cenab-ı Hakk'a karşı sorumluluğuna sahip çıkmadan sadece böyle bir algıyla yan gelip yatarak Cenab-ı Hakk'ı umursamayarak kurtulacağını zannetmesinin ehli kitabın kuruntularından bir farkı yok. Ne kadar doğru söyledi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ehli kitabın tuttuğu istikameti, onların yanlışlarını adım adım iz iz sizler de takip edersiniz diye benzeri bir yaklaşım ile benzeri kuruntulara sahip olmamız gösteriyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sadıkul vaadil emin doğru söylemiş ve bizler de benzer kuruntular ile ne Cenab-ı Hakk'ın vahyine kendimizi muhatap sayarak, ne Resulullah'ın çağrısına kendimizi muhatap sayarak, din-i mübin İslam'ın gereklerini başta kendi şahsımızda sorumlulukla ele almadan sadece bir kalabalık içerisinde olmakla veya bir coğrafyada olmakla veya belli ataların çocukları olmak ile kendimizi kurtulacak saymamız gösteriyor ki kuruntuyu aynen biz de çok sevmiş, biz de benimsemiş durumdayız. Cenab-ı Hak dedi ki hayır öyle olmaz. Böyle ancak kendinizi ziyan edersiniz. Böyle ancak fırsatı kaybedersiniz. Böyle oyalanarak ancak kendi aleyhinize, hani gençlerin deyimiyle söylersek gol atarsınız, kendi kendinize yazık edersiniz. قَدْ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ, bunlar kendilerini ziyan ettiler.
وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ. Ve dünyada hak inancın, Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği kitap ile, elçisiyle, kitap ve sünnet temelli dini hayatın uzağında kalarak veya bunu kendi hayatlarına başta fertler olmak üzere, sonra bu fertlerden oluşan toplum olmak üzere Cenab-ı Hakk'a saygılı bir hayat ortaya koymayınca kendilerine yazık ettiler. Onun yerine edindikleri hurafeler de, hani bir de bir Türk Müslümanlığı var mesela, diyor ki hem namazımı kılarım, hem boğaza nazır rakımı içerim, hem şöyle yaparım, hem böyle ederim. Bir sürü de bir inanç sergiliyor ve belli inanç, akidelerden bahsediyor. İslam'la hiç örtüşmeyecek. Bu da bizim tip bir Müslümanlık demeye getiriyor. Biz de demek ki İslam'a bir çehre kazandırıyoruz ama bu çehreyle İslam'ı aslında Roma'nın Hristiyanlığı bozması gibi İslam'a giydirmeye çalıştığımız modern bir algının İslam ile uyuşmayan taraflarını böyle bir klişe söz ile bu da bizim Müslümanlığımız diyor. Öyle senin Müslümanlığın, benim Müslümanlığım yahut birilerinin söylediği gibi sıcak Müslümanlığı, soğuk, ılık böyle bir şey yok. Allah'ın indirdiği bir din var. Elçisiyle tatbikatını yaşattığı, somutlaştırdığı bir dini hayat var ve bununla bize Cenab-ı Hakk'ın ahirette vaat ettiği bir sonsuz hayat var. Bundan ibaret, ölçüsü de çerçevesi de kendisinden, yani vahiy temelli olan bu dine ya tabisindir, Cenab-ı Hakk'ın vaadine tutunarak onun gücünü, kudretine tanık olarak şehadet ile girersin ve İslam ile teslim olursun. Yahut Cenab-ı Hakk'ı reddedersin, Allah Azze ve Celle'yi umursamazsın, hayatını ister kafirler gibi, ister fasıklar gibi, ister münafıklar gibi yaşarsın. Bunlar çeşit çeşit olsa da kiminin dıştan dışa görünümü, kiminin dili, söylemi İslam ile benzer olsa da Allah Azze ve Celle kafirleri de, fasıkları da, münafıkları da bunların akıbetlerinin hepsini aynı kılacağını söyledi. İnna Allaha cami'ul kafirina vel munafikina fi cehenneme cemi'a. Allah kafirleri de münafıkları da cehennemde toplayacaktır.